izlediniz bilmiyorum ama bu nasıl bir muhabbet ben anlamadım ya. Şunu bir dinleyin oğlum. Pahalı ama alan altın almayın bekar kalsın. Sen aldın mı? aldın mı? Hiç almadım. <laughs> dinle, dinle. Hiç uğraşamam onunla. Pahalı onun be. için. Sen de var mı? Yok de. olsa var derim. Yalanı hiç sevmem. Do yalan konuşanı da sevmem. Dolar var. 95 yaşındayım anahtını satayım. Maşallah. Bir <laughs> yerimde bir şikayetim yok. Boyum küçük Maşallah. göstermiyor. Aman. <laughs> Allah, ne güzel Ama ya. anacını satmayan bu bekar kalır yazık günah <gülüyor> <cim>. <gülüyor> Evet boyum küçük göstermiyor. Maşallah. Çok utanç verici yazmış biri. Amına koyayım bir şeyden de eğlenin lan. Ya vur gitsin ya ne bu ya. Çok utanç verici ya bir siktir git amına koyayım gül ya. Yürürüm anasını satayım hiç ara Al ben sana şimdi göstereceğim. Biraz daha izle utanç verici göreceksin Çok şimdi. merak ediyorum bu gençin niye başlıyor, ne yedi, ne içti. Evet. Dedim beni ısırmayın ben yedim. Apır küpür yarabı şükür. Oh. Söverim de. Çıvarım <laughs> de çok. Amına koydum Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım. Çekin Abla bozdu bir anda. Abla bir anda bozdu bak. Sen. Dur amına koydum. Dokuz aylık çıkmadığını dinle. <laughs> Kadın da gülüyor. Amları kalkacak orada. <laughs> Dice sikir mi kalkmıyor? Çık abi. Bu arada utanç verici moduna geçmeye başladı. <laughs> kızlar kızlar kuttukları sızlar. Boyum küçük göstermeyen anasını satayım. Anacını satma, bu bugüyü bekar karar 31'e devam. <laughs> Gülmesi var ya, ben geçerim onu gülmekten yana. bakalım abla. Ne yan yattı? Yan yattı, çamura battı. Hamına kodumu çatla, sağ kulağını sikeyim. <laughs> ya bu fake mi amına koyayım ya? Bu sahte mi bu? Seslendirme olabilir mi bu ya? Maskede var, ağzında okuyamıyorum. Ne yan yattı? Yan yattı, çamura battı. Hamına kodumu çatla, sağ kulağını sikeyim. Çok ateşli oluyor yaşla nedense. <laughs> Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor. Vurdukça vuracağı geliyor. Yamulmuşsun <laughs> amcık ağzı dik dur. Çok mu yamulmuşsun amcık. <laughs> Şimdi işleyeceksin oraya şey amcık Sen kesinlikle üstüne işlerim ben. Şimdi ben dikkat et. Kaçma böyle beri gel. Karşıma gel. gel. Gel gel bana gel. Ne varsa demişler. Bundan sonra bana kimse çok küfür ediyorsun demesin kardeşim. Yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda var. Bak kaçmayacağım. <laughs> üstüne oturduğun zaman kalkmayacağım ağır gelir. Eyvah. eyvah. Ha, eyvah. Hadi söyle bir. Ben niçin böyle duruyorsun? Durmayın ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturdu gibini günah sokma. <laughs> ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. <laughs> amına koydun bombası. Yemiş de sıçmamış. <laughs> Bu kadar küfür nedir? Yarağımına ne koydun fısada benim hadi herkese alın. Ha <laughs> ha <Bu> <laughs> Ben hayatımda böyle muhabbet dinlemedim. <laughs> ya dünyanın en epik muhabbeti bu ya. Yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda. <laughs> ya bir siktirin gidin ya ne olur ya. Bunu biri bana bunu montaj desin ne olur. Of. Ruh halimiz nasıl değişti bir ya. <laughs> bir dakika dur ben bunu sorgulayacağım. Discord. <laughs> mo mo montaj mı lan bu? Yok, Yok abi, Yok abi gerçek bu. <laughs> Gerçektir abi o ya. Sıvıyor reis. O abla kesin ya, tehir daha ya. Çok komik evet. oluyorlar. <laughs> evet evet ya dümdüz girdi. Şimdi oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir. Eyvah eyvah. Ha, hadi söyle bir. Niçin böyle duruyorsun? Ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah. Bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturduğu gibi günah sokma. Ne böyle? Beni günah sokma diyor. Ne deliğinden hayır, ne deliğinden hayır kalmış. Yürü amına koydun bombası. <laughs> Yemiş de sıçmamış. Bu kadar küfür... Allah Allah. Millet maske takıp anonim olunca iç dünyasını dışa vurmaya başladı demişler. Sıra bizde. Bu yaşlılık nereye gidiyor? Kızlar kızlar pıttıklar sızlar. Boy, boyu küçük olduğu için yaşını göstermeyen köpürmez <laughs> teyze. <laughs> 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 küfürlü konuşuyorlar ama komik ya. Komik abi yani. Buna komik değil diyen yani, de kusura bakmasın. <laughs> ne yapıyorsunuz lan? Ya ya abi, ne ne İçiniz kıyıldı değil mi? Bunun üzerine bir genk bir akar diyor. <gülüyor> <gülüyor> bu arada bunun üzerine genk harbi akar ya.